Evet, teşekkür ediyoruz basın mensubu arkadaşlarımıza. Son karelerimizi alalım lütfen. Çok teşekkür ederiz. Sayın Bakanım, değerli konuklar, kıymetli basın mensupları, bugün İstanbul Kalkınma Ajansı'nın İstanbul Yaratıcı Endüstriler Ekosistemini desteklemek üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda tasarladığı İstanbul Yaratıcılık Ağı'nı siz kıymetli katılımcıların huzurunda kullanıma açmak üzere toplandık. İstanbul'un yaratıcı ekosistemine mensup aktörlerinin bağlantılarını güçlendirmek ve görünürlüklerini arttırmak için faydalanabileceği dinamik bir ağ olarak konumlanmasını umuyoruz efendim. Hemen sözü çok uzatmayacağım. Açılış konuşmalarımıza geçeceğiz efendim. E, açılış konuşmalarını yapmak üzere de İstanbul Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Sayın Erkam Tüzgen'i sahneye bekliyoruz. Buyurun Sayın Tüzgen.
Sayın Bakanım, e, basınımızın kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler. İstanbul Kalkınma Ajansı İstanbul Yaratıcılık Ağı, İstanbul Creativity Network projemizin lansmanı için siz, sizlerle bir araya gelmiş olmaktan çok büyük memnuniyet duyuyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Değerli misafirler, konusu, usulü ve uygulanışı itibariyle insana özgü sektörlerden belki de en başındaki yaratıcı endüstriler alanları geliyor. Diğer taraftan bu sektörlerin taşıdıkları ekonomik potansiyel sebebiyle de ekonomik olarak da çok büyük bir değer barındırıyorlar. Yaratıcı endüstrilerin hem dünyada hem ülkemizdeki bu potansiyelinin farkında olarak ajansımız kurulduğundan bugüne, bugüne kadar iki bin on yılından beri temel kalkınma politikalarının bir parçası haline getirdi bu sektörü ve bu sektöre çok sayıda proje desteğiyle e, ciddi finansal kaynak ayırdık. E, ajansımız sadece projelere fon sağlamakla yetinmeyip tüm sektörü harekete geçirmek üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın koordinasyonunda Yaratıcı Endüstriler Sonuç Odaklı programını kurguladı ve iki bin yirmi bir yılında bunu uygulamaya başladı. Bu programımızın genel amacı yaratıcı endüstrilerin İstanbul ekonomisindeki ağırlığını arttırmak, özel amacı ise İstanbul'da üretilen ürün ve hizmetlerde tasarımla katma değer artışını sağlamak ve yaratıcı ekonomilerin güçlendirilmesi.
Kıymetli misafirler, biz kamu yöneticilerine somut işler genelde daha cazip gelir. İSTKA olarak işte iki bin on bir yılında kurmuş olduğumuz bir merkezi geçen hafta ziyaret ettim ve hala bunun hakkında konuşabiliyoruz. Diğer taraftan bakanlığımızın da ana paydaşı olduğu Teknofest gibi çok daha e, soyut etkinlik düzeyindeki bir işin dönüştürücü gücünü, etkisini, gençlere kazandırdığı vizyonu belki de hiçbir hakkında konuşmayı sevdiğimiz somut işle mukayese bile edemeyiz. İnsanların bir araya gelmesini başlı başına bir değer olarak görüyoruz. Kabiliyetli, çalışkan ve iyi niyetli insanların bir arada olduğu, birlikte çalıştığı, birlikte ürettiği bir yerin başarısız olmasının imkansız olduğunu düşünüyoruz. İSTKA Yaratıcılık, İstanbul Yaratıcılık Ağı, yaratıcı endüstriler ve tasarım alanında desteklenen projeleri de içerecek şekilde mevcut aktörlerin işbirliğini, bir bağlantı kurma kapasitelerinin artırılmasını ve herkesin erişimine açık bir e, web tabanlı dinamik bir harita olarak tasarladık. Ve bizim buradaki temel amaçlarımız bu projeler temelinde yap, yapılan tüm işlerin herkesin erişimini açmak, e, ortaklıkların, ortak projelerin, faaliyetlerin kolaylaştırılmasını sağlamak, farklı topluluklar arasında bağlantılar kurmak ve destek sağlayan kurumlarla proje yürüten aktörlerin tanıtımını yapmak olacak. E, bu hedeflere sizlerin de desteğiyle kısa sürede inşallah gerçekleştirebileceğimizi ümit ediyoruz. Sayın Bakanım, değerli misafirler, ben son olarak yaratıcı, e, yaratıcı endüstrilerde ağ ilişkilerinin geliştirilmesi hususundaki inisiyatiflerinize de her türlü desteği vermeye devam edeceğimizi hatırlatmak istiyorum. Projemizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim Sayın Tüzgen'e çok teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmalarını gerçekleştirdi kendisi. Bugün e, az önce kendisinin de belirttiği gibi İstanbul Kalkınma Ajansı'nın İstanbul Yaratıcı Endüstriler Ekosistemini desteklemek üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda tasarlamış ol-, olunan İstanbul Yaratıcılık Ağı'nı siz kıymetli katılımcılarımızın huzurunda efendim, e, açılışlarını gerçekleştireceğiz. Ve bugün, e, tabii konuşmalarını yapmak üzere birazdan bizlere eşlik edecek Sanayi ve Teknoloji Bakanımız programlarımızı da, e, katılımlarıyla efendim onurlandırıyorlar. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank efendim konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz. Kürsü teşriflerini arz ederim.
Evet, çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Tabii öncelikle bir özür dilememiz lazım. Burası yaratıcılık endüstrileriyle ilgili bir lansman programı ama arkadaşlar bu kürsüyü buraya nasıl yerleştirdiler? Hiçbir yaratıcılık yok maalesef. Onun için bu nahoş yerleşimden dolayı öncelikle özür diliyoruz. Evet, İstanbul Yaratıcılık Ağı Projesi tanıtım toplantısı vesilesiyle en azından yerleşim olarak güzel olmasa da çok güzel bir mekanda, İstanbul'u görebileceğiniz bu mekanda siz değerli paydaşlarımızla bir arada bulunmaktan gerçekten büyük memnuniyet duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Pandemiyle başlayan küresel ticaret ve yatırımlardaki daralmalarla son dönemde yaşanan çatışmalarla iyice derinleşen ekonomide baş döndürücü bir dönüşüme hep birlikte şahitlik ediyoruz. Stratejik konumu ve sahip olduğu üstünlükleriyle Türkiye bu süreçte yatırımcılar için güvenli bir liman olarak ön plana çıkmayı başardı. iki bin yirmide pandemiye rağmen yatırım çekebilen ender ülkelerden bir tanesi olduk. Geçtiğimiz yıl aldığımız on dört milyar dolarlık yatırımla aslında salgın öncesi, e, rakamlarında üzerine çıkmış bulunduk. iki bin üç yılından beri yaklaşık iki yüz kırk milyar dolar uluslararası doğrudan yatırım çekmeyi başardık. Türkiye'yi tercih eden global şirketler zamanla yatırımlarını arttırarak ülkemizi bir Ar Ge, üretim, ihracat ve yönetim merkezi olarak şu anda daha yoğun bir şekilde konumlandırıyorlar. Uluslararası şirketlerin ülkemizde beş yüzün üzerinde Ar Ge merkezi bulunuyor. Ayrıca teknoloji tabanlı girişimlerimize de baktığımızda bu girişimlerimiz, startuplarımız şu anda dünyadan çok ciddi bir şekilde yatırım çekiyorlar. iki bin yirmi bir yılında girişim ekosistemimiz bir nokta altı milyar dolarlık yatırım çekmişti. Bu yılın sadece ilk üç çeyreğinde aldığımız rakama baş-, baktığımızda bir nokta üç milyar dolarlık bu yılın ilk üç ayında yatırım aldığımızı görüyoruz. Öyle ki oyun girişimlerine yapılan yatırımlarda Türkiye, Orta Doğu ve Avrupa ülkeleri arasında birinci sırada yer alıyor.
İstanbul'sa melek ve girişim sermayesi yatırım miktarına göre Avrupa'da dördüncü şehir olarak e, göz doldurmaya devam ediyor. E-ticaret, oyun ve yazılım sektöründen çıkardığımız unicornlarla, dizi ve film sektörümüzün ihracat başarısıyla aslında şu anda hepimiz gurur duyuyoruz. İşte bu manada yaratıcı endüstriler kavramını da daha sık duymaya başladık. Küresel ekonomideki rekabet ve hızlı dönüşüm süreci ülkelerin ekonomik faaliyetlerini çeşitlendirmelerini, katma değeri yüksek alanlara daha fazla yönelmelerini şu anda mecburi kılıyor. Ham maddesi fikir olan, yetenek temelinde gelişen fikri mülkiyet aracılığıyla büyük ekonomik değer oluşturan yaratıcı endüstriler aslında tam anlamıyla bu saydığımız işlerin adresi. Küresel gayri safi hasılanın yaklaşık yüzde üçünü, istihdamınsa yüzde altısını oluşturan iki bin otuza kadar küresel gayri safi hasılanın yüzde onunu oluşturacağı tahmin edilen bir endüstriden, bir sektörden bahsediyoruz. Şimdiki ve gelecek nesilleri etkileme gücü, nitelikli iş gücünü ve yatırımları çekebilme kabiliyeti, yüksek katma değer ve istihdam oluşturma potansiyeli, inovasyona, rekabet gücüne, sürdürülebilir ve kapsayıcı kalkınmaya katkısı nedeniyle yaratıcı endüstrilerin ülke ekonomileri üzerindeki dönüştürücü gücü daha da giderek artacak. Bu potansiyelin etkin bir şekilde kullanılabilmesi elbette yaratıcı endüstrilerin gelişimine ve yaygınlaşmasına imkan sağlayacak elverişli bir ekosistemin oluşturulmasından geçiyor. Değerli misafirler, saygıdeğer katılımcılar, işte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu ekosistem için yenilikçi politikalar ve destek programları tasarlıyoruz. Altyapı, insan kaynağı, finansman ve işbirliği geliştirme konularına hep birlikte odaklanıyoruz. İşletmelerimizin Ar Ge, tasarım, yatırım, üretim ve markalaşma faaliyetlerini destekleyerek mal ve hizmetlerin katma değerini arttıracak, rekabet güçlerini arttıracak şekilde çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz kalkınma planında da küresel değer zincirlerine rekabetçi bir biçimde eklenebilmek için tasarım ve markalaşmayı öncelikli sektörler ve alanlar arasında e, belirlemiştik. Bu doğrultuda geçtiğimiz yıl Bilişim Vadisi'nde bir tasarım kümelenmesi oluşturduk.
Bilişim Vadisi teknoloji tabanlı fikirlerin başarılı girişimlere dönüştüğü Türkiye'nin en büyük teknoloji geliştirme bölgesi. Burada mimarları, tasarımcıları, sanatçıları ve öğrencileri tek çatı altında buluşturuyor. Benzersiz bir eğitim ve deneyim ortamını onlara sunmaya çalışıyoruz. Yine bölgesel kalkınma politikaları da bizim işimizin, bakanlığımızın ajandasının önemli bir parçası. Bölgelerin, şehirlerin, hatta ilçelerin kendine has özelliklerinden faydalanarak ülkemizin her bir köşesini adeta bir cazibe merkezi haline getirebilmek için gayret gösteriyoruz. Bunun için yirmi altı Kalkınma Ajansımızın öncülüğünde tüm paydaşlarımızla birlikte yenilikçi projeleri hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bu projeleri de ulusal ve uluslararası kaynakları en güzel şekilde kullanarak uyguluyoruz. Bugüne kadar tüm Türkiye'de yirmi dört binden fazla projeye yaklaşık on beş milyar lira destek sağladık. Tabii burada İstanbul'a önemi ve ağırlığı sebebiyle özel bir parantez açmamız gerekiyor. İstanbul'un global ağırlığına uygun şekilde küresel ekonomide söz sahibi olmasını, e, sağlamak için Türkiye'nin kalkınmasında, e, önemli yeri olan, ülkemizin göz bebeği olan İstanbul'da kalkınma dinamiklerine paralel olarak farklı uygulamalar yapıyoruz. Bu doğrultuda markaların adeta dünyaya açılan penceresi olan yaratıcı endüstrilerin İstanbul'daki ağırlığını arttırmak üzere ortak akılla kollarımızı sıvadık. Finansman, insan kaynağı, altyapı ihtiyaçlarını gidermek üzere yaratıcı endüstrilerin geliştirilmesi mali destek programını başlattık. Bu program kapsamında da bugüne kadar yüz otuz bir projeye destek verdik. İstanbul'un yaratıcı endüstriler ekosistemini güçlendirecek bu projeler arasında hali hazırda devam eden ve etki oluşturan önemli projeler var. Örneğin Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nın Türkiye'nin ilk mobil oyun ve e-spor kuluçka merkezi Games Up projesi. Beykent Üniversitesi'nin İstanbul Uluslararası Girişimcilik Merkezi projesi. Kadir Has Üniversitesi'nin yakın zamanda resmi açılışını gerçekleştirdiğimiz Design Hub Tasarım, Eğitim ve Uygulama Merkezi projesi. Bahçeşehir Üniversitesi'nin İstanbul Animasyon Platformu projesi bu örneklerden sadece birkaç tanesi.
Desteklediğimiz projelerin dışında kendi inisiyatifimizle geliştirdiğimiz projelerle de yaratıcı endüstrilerin gelişmesine katkı sağlıyoruz. İşte bugün bu projelerden bir tanesi olan İstanbul Yaratıcılık Ağı'nın tanıtımı vesilesiyle ve bu web sitesinin devreye girmesi vesilesiyle sizlerin huzurlarındayız. İstanbul Yaratıcılık Ağı'yla bu alanda faaliyet gösteren paydaşlar arasında etkin bir network oluşturmayı ve bu alandaki işbirliği fırsatlarını geliştirmek istiyoruz. Aslında sürekli güncellenen, dinamik, web tabanlı bir işbirliği haritasından bahsediyoruz. Başta ajansımızın desteklediği projeler olmak üzere yaratıcı endüstriler alanında şehrimizde farklı kurumlar tarafından yürütülen projeleri ve işbirliği fırsatlarını biz bu site aracılığıyla paylaşmış olacağız. Yine desteklediğimiz projeleri ve yeni ilan ettiğimiz programlarında tanıtımını bu site vasıtasıyla yapacağız. Aynı şekilde bir başka İstanbul açısından önemli hususta teknoloji tabanlı girişimciliğin geliştirilmesi. Biz bu konu üzerine gerçekten çok fazla eğilmek için gayret gösteriyoruz. Bildiğiniz gibi erken aşama girişimler ancak belirli bir ölçeğe ulaştıktan sonra rekabetçi olabiliyor ve piyasalara hitap edebiliyorlar. Ölçek kazanabilmek için de finansmana erişmek, yatırım almak, yetkin insan kaynağı bulabilmek ve farklı pazarlara açılmak gibi bu girişimlerin aşmaları gereken engeller var. Ölçeklenme aşamasında bu engelleri ne kadar hızlı aşarsanız başarı da o kadar çabuk geliyor. Biz bakanlık olarak teknoparklarımızda, Ar-Ge ve tasarım merkezlerimizde, TÜBİTAK, KOSGEB ve kalkınma ajanslarımızda girişimcilerimize her aşamada destek sağlamaya çalışıyoruz. Bu manada İstanbul'un küresel bir girişimcilik merkezi olması hedefiyle başlattığımız çalışmaları İstanbul'a özel şekilde kurguladığımız bir girişim sermayesi destek programıyla son dönemde taçlandırdık. Özellikle teknoloji tabanlı girişim sermayesi ve yatırım fonları vasıtasıyla bu e, teknoloji tabanlı girişimlerimiz e, yatırım fonlarıyla bu destekten faydalanmaya başladılar. Bu, bu kapsamda bölgesel girişim sermayesi mali destek programına daha önce ilan ettiğimiz iki yüz elli milyon liranın üzerinde bir destek sağlamaya karar verdik. iki bin yirmi iki yılında bu rakamı dört yüz milyon liraya çıkarıyoruz. Böylece yenilikçi, teknoloji tabanlı startuplar İstanbul'da çok daha kolay bir şekilde finansmana erişmiş olacaklar.
Tabii ben geçen gün bu fonların temsilcileriyle, yatırımcılarıyla bir toplantı gerçekleştirdim. Ve sadece Türkiye'deki fonların değil, uluslararası yatırımcıların da İstanbul'a ilgi, olan ilgisi beni ziyadesiyle memnun etti. Bu manada fonların fonu şeklinde çalışan bu mali destek programımızı önümüzdeki dönemlerde daha da arttırabiliriz. Burada önemli olan bu fonların, bu yatırımcıların Türkiye'ye ne kadar e, yatırım çektikleri. Biz onların getirdikleri rakamlara paralel olarak bu desteğimizi arttırabiliriz. Bu manada da İstanbul'un küresel girişimcilik ekosisteminde gücüne güç katmış oluruz. Ben bu dört yüz milyon liranın da tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, yaratıcı endüstrilerin sahip olduğu potansiyelin etkin bir şekilde kullanılabilmesi için bu endüstrilerin istikrarlı bir şekilde desteklenmesi elbette çok önemli. Ve burada kamu, özel sektör, e, akademi, yerel yönetimler ve S T K'lar arasındaki güç birliğine ve eşgüdüme bakanlık olarak biz liderlik etmeye devam edeceğiz. İstanbul'un global inovasyon ekosistemi içerisinde çok daha etkin bir konuma geleceğinden emin olun bizim şüphemiz yok. Yeter ki beraber hareket etmeye, aramızdaki sinerjiyi arttırmaya devam edelim. Tabii sözü fazlaca uzattığımın farkındayım. Ama sözlerime son vermeden önce bir hususu daha sizlerle bu kürsüden paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemizdeki uzay çalışmaları için milat niteliğindeki bir müjdeyi Türkiye ile paylaştı. on kritik hedeften oluşan Milli Uzay Programımızın en önemli aşamasını oluşturan Türk Uzay Yolcusu ve Bilim Misyonu projesi resmi olarak aslında pazartesi günü başladı. Seçilecek bir Türk vatandaşını iki bin yirmi üç yılında bilimsel faaliyetler yürütmek üzere on günlüğüne uluslararası uzay istasyonuna göndereceğiz. Böylece Türkiye uzaya vatandaşını gönderen sayılı ülkeler arasında yerini almış olacak. Gidecek vatandaşımızın seçimi için yirmi üç Haziran iki bin yirmi iki saat yirmi yirmi üçe kadar uzaya nokta gov nokta tr internet adresinden biz başvuruları kabul etmeye başladık. Cumhurbaşkanımız projeyi e, duyurduktan sonra oluşan heyecandan ve ilgiden ben ziyadesiyle memnunum. Şimdi son rakamlar geldi.
Daha e, kırk sekiz saat bile olmadan, yani iki günü bile tamamlamadan bu siteyi tam dört milyon vatandaşımız ziyaret etmiş. Ve burada başvuru yapmak üzere sisteme kaydını yaptıran vatandaş sayımız otuz bir bin ve ben uzaya gitmek için şartları taşıyorum diyerek kaydını tamamlayan vatandaş sayımız da şu anda iki yüz yirmi beş. Dolayısıyla ben bu ilginin artarak devam edeceğine inanıyorum ve buradan, e, hem salondaki arkadaşlarımıza hem de tüm Türkiye'ye tekrar bir çağrıda bulunuyorum. Şartları sağlayan herkesi uzay yolculuğu için başvurmaya davet ediyorum. Bu gayretlerimizin ülkemize, milletimize ve özellikle de bu işten daha fazla heyecan duyan gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken bugün kullanıma açılacak olan w w w nokta creativity nokta istanbul internet sayfası ve proje kapsamında yürütülen çalışmaları yakından tavsiye, takip etmenizi de özellikle tavsiye ediyorum. İstanbul Yaratıcılık Ağı'nın yaratıcı endüstriler alanındaki tüm paydaşlarımız ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bu proje ve daha nicesini geliştirip şehrimize kazandıran İstanbul Kalkınma Ajansı ve Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü'ndeki çalışma arkadaşlarımı, e, tebrik ediyorum. Katılımınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Yok. Ben teşekkür ederim. Gerçekten.
Efendim, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bugün bizlerle oldu ve bizleri onurlandırdı. Bakanımızın programı oldukça yoğun. Kendilerine kolaylıklar diliyoruz efendim. Biz programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, açılış konuşmalarımızın ardından şimdi değerli misafirlerimiz, değerli konuklar programımıza başlıyoruz efendim. İstanbul'un en aktif yaratıcı aktörlerinden olan Atölye'nin kurucu ortağı ve co-C E O'su Sayın Engin Ayaz, yaratıcı ağlar konusunu ne öğrendik, neye ihtiyaç var ve nasıl yapacağız anahtar soruları üzerinden irdeleyerek değerli görüşlerini bizlerle paylaşacak. Hoş geldiniz. Sahneyi size bırakıyorum. Topluyor muyuz?
Mikrofonla buyurun lütfen.
Ee, merhabalar değerli misafirler. Ben Engin Ayaz, Atölye'nin kurucu ortaklarındanım. Aynı zamanda co-C E O olarak e, görevime devam ediyorum. Ee, arada tanıdık simalar var, yeni simalar var. Herkesi burada bir arada görmek çok güzel. Ee, bugün Atölye'nin hikayesinden kısaca bahsediyor olacağım. Ama daha önemlisi Atölye'nin yaptığı projelerle birlikte nasıl farklı ölçeklerde e, ağ kurmanın e, araştırmasını yaptığımızı ve bu araştırmayla ne gibi etki hikayeleri oluşturduğuna dair e, paylaşımlar yapacağım. Ve daha sonra da geleceğe dönük aslında bu ağ kurmanın e, önünde ne gibi engeller var, nasıl o engelleri aşabiliriz'e dair de e, birkaç e, farklı perspektif paylaşmak istiyorum. E, burada aslında yani İstanbul e, merkezli bir şekilde ağlara bakmak e, hem yani konunun İstanbul'un e, yaratıcılık ağı olması sebebiyle hem de bir şehrin aslında bu ağ kurmada tarihsel olarak önemi sebebiyle bambaşka e, bir yer taşıdığına inanıyoruz. Çünkü e, genelde değer yaratımı konusu e, tartışıldığında, buna bakıldığında konu çok hızlı bir şekilde biz nasıl yeni fiziksel mekanlar yaratırız ve bu fiziksel mekanlarla birlikte <laughs> bir iki saniye durayım, olmazsa şu <laughs> operasyon bitsin. Ee, şehirlerde değer yaratımı her ne kadar binaların ve bu binalarla birlikte oluşan ekonomik değer gibi okunsa da aslında gerçek değerin şehirlerin insanlar arasındaki ağ kurma yetisi olduğuna inanıyoruz. Ve burada da o yüzden İstanbul'dan başlayan hikaye e, aslında daha sonra Türkiye'ye ve daha sonra dünyaya çok daha etkili şekilde yayılabilir. E, atölye ile ilgili e, ilk başta e, yani en baştaki kökteki fikrimiz ta iki bin on üçte bu yolculuğa başlarken yeni nesil bir e, yani eskiden olan atölye kelimesi aslında zanaati, zanaatin içindeki özeni, özenle birlikte bir arada durmayı, bütün bu fikirleri temsil